Ziya Gülgün, haberleşme teknolojilerinde dünyanın en prestijli kurumlarından birinde çalışıyordu. Ama zamanla yalnızca projeleri değil, yönünü de sorgulamaya başladı. Eksik olan bir şey vardı. Kurduğu sistemlerin, geliştirdiği kodların ülkesinin geleceğine katkı sunması gerektiğini hissediyordu. Artık harekete geçme vakti gelmişti.
Bir arkadaşım vardı. Onu aradım. Sizin işleriniz nasıl? İşte Aselsan'da çalışıyorsunuz, ne tarz işler yapıyorsunuz? Bunlarla ilgili sorular sormaya başladım. Burada yapılan işlerden keyif alacağımı hissederekten e, Türkiye'ye dönme kararı verdim açıkçası.
İsveç'te edindiğim bilgi birikimi ve tecrübeyi ülkeme hizmet etmek için kullanmak istedim. Bu istekle Türkiye'ye döndüm.
Ekip arkadaşlarıma e, yurt dışında doktora yapan, e, doktorasını tamamlamak üzere olan arkadaşlarınız varsa e, onlara haber verin. Burada bizim e, ilgilendiğimiz problemleri e, onlara anlatın. Eğer buradaki yapılan işler, iş tanımımız onların ilgisini çekerse onlarla görüşme yapalım e, demiştim. E, Ziya ile de bu vesileyle tanıştık. Yakın zamanda Aselsan'da bu amaçla aslında e, Next Big Move to Turkey diye bir program başlatıldı. Bu programın amacı yurt dışında yetişmiş e, insan gücümüzü tekrar e, ülkemize kazandırmak. Bu kazandırmanın da en önemli adımlarından biri burada uğraştığımız o yenilikçi, e, uçta teknolojileri onlara aktarmak aslında.